Hoş geldin babacığım. Yaren yok mu?
Yok ya, sabah erkenden çıkmış gitmiş.
Ha, akşamı biliyor ama değil mi? Geç kalmasın sonra.
Ya ben dün gece uyuyakaldıydım biliyor musun? Ya Osman, ben bu kızımı günlerdir görmüyorum ya. Bak bundan sonrasını artık sen idare edeceksin ha. Ben yoruldum ya. Vallahi de billahi de yoruldum ya. Bak bundan sonra benim namusum senin namusundur ha.
Ayıp ediyorsun yani babacığım. O zaten yıllardır öyle. O zaman arayalım, haber verelim Yaren'e.
Ya tamam ararız ararız sonra gelir size akşam da o da.
Ha, sürpriz olsun diyorsun yani. İyi, çok güzel. Çok güzel olur, havalara uçar Yaren'in.
Ya uçmaz mı ya? Zaten seninle evleneceğim diye ortalığı yıkan Yaren değil mi oğlum ya?
Doğru. Yaktı yıktı ortalığı vallahi.
Ya tamam işte hadi eksik meksik ne varsa gidelim alalım hadi ya.
Yalnız babacığım ben bir şöyle küçük bir alışveriş listesi yaptım.
O ne lan?
Alışveriş listesi ama çok kafana takma yani. Ufak ufak alırız yani. Sıkıntı yok. Buyur. Şimdi Memo, akşama bir yere kaybolma oğlum. Çok önemli işimiz var hadi.
Hayırdır, ne oluyor ya?
Yalnız ben bu Mahmut'a bir yüzük aldırdım var ya. Böyle nasıl biliyor musun? Senin bir tane böyle burma bileziğin vardı ya. Aa, onun fiyatına yani. <laughs>
<laughs> Burma kaldıydı.
Mahmut var ya nasıl biliyor musun? Böyle renkten renge girdi adam böyle. Önce böyle bir bembeyaz oldu kireç gibi. Ondan sonra böyle bir hafiften sarardı. Derken böyle turuncuya döndü. Ateş kırmızısı derken oradan biraz mavi karıştı. En son morardı kaldım orada, karar kıldı bitti yani. <laughs> Mahmut'um var ya o böyle cebindeki akrebi böyle kendi kendine intihar ettirttim yani. Oğlum bitirdin Mahmut'u lan.
Ama yani sizin de şu suratlar vallahi bravo yani. Olacak iş mi yani? Şu günde yaptığınız şeye bak ya.
Ay ablam doğru diyorsun, affet beni ya. Benim hiç gülecek halim yok.
Allah Allah. Aa, çok güzel. Yas tutacak günü buldunuz vallahi.
Oğlum uğraşma kızla. Morali bozuk işte.
İyi ne diyelim?
Ben hadi gideyim de şu fırına bir kurabiye murabiye bir şey atayım. Gene de öyle olmaz yani kuru çayla boş boşuna.
Dur ben de bari sana yardım edeyim. Melek bekle kızım.
Şş, uzatma lan sen de.
Bırak dayı ya.
Şş, öyle yağlı mağlı konuşma dayıyla vallahi yağlı ballı ekmek gibi yerim seni ha. Ne oldu? Senin plan suya düştü, sen de şiştin değil mi?
Ne planı? Yemişim planı dayı ya.
Oğlum bak bu sen annenle babanın işine karışma. Onlar ayrı iş onlar. Senin hadi bak anneni ablamı yani bir kenara ayırıyorum ama senin baban değişik bir adam yani. Çeşit adam. Cins yani. Heh, bak aynen böyle Gülcan işte. Gülcan. Babanla ilgili söylediklerim böyle seni güldürecekse biraz daha abartabilirim yani. Sonuçta bende daha var yani babana saydırabilirim. Ha? Ne dersin?
Yok dayı.
Ha? Ne dersin?
Ne yapıyorsun dayı?
Ne yapayım? Bırakmam ki ben seni.
Hayır, hayır, dur.
Bırakmam ki oğlum. Bırakmam seni.
Dur, dur.
Bırakmam seni.
Dayı sen kız mısın? Seni istemeye geliyorlar.
Allah! Ne dedi bana? Ne dedi bana? Ben boğacağım bu çocuğu. Boğacağım bu çocuğu. Kız mıymışım ben? Üstünde takla atayım da gör kutlu beygir.
<laughs> Dayı manyak.
Boğayım mı lan seni? Vallahi sobadan gitti benim. Boğayım mı seni? Takla atayım mı üstünde?